Köyde tarla gibi bir evde, gecekonduda çamurdan bir evde otururken huzurlu olduğu halde sırf büyük şehirde yer bulmuş olabilmek için yahut da çocuklarından birisi ileride evlenir ihtimaliyle krediyi harama bulaşıp ev almak durumu söz konusu olunca bir seferliğine bir kılıf bulup faize selam veren Müslüman değil, bu nefes bu burundan alınıp verildiği sürece Allah bana faiz vermesin diye nefesi, nabzı duran Müslüman takva Müslümandır. Huden lil muttakin işte budur. Kur'an'ın yüreklerini fokur fokur kaynattığı mümin nesil bu nesildir. Bulduğu her fırsatı delip geçen değil, fırsatları tepip geçen Müslüman, müttaki Müslümandır. Takva olmak için, tövbe etmek için Mekke'ye hacca gitmeyi beklemez. Mekke onun yüreğindedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kabrini görmesi gerekmez. Sünnet olan her şeyi bağrına basmış, gözüne sürme olarak sürmüştür o çünkü. Müslümanlar takva insandırlar. Takva demek şeytanın ataklarına karşı teyakkuz halinde olan mümin olmak demektir. Şeytanın oyununu şeytandan yirmi sene sonra anlayan insan hiçbir şekilde takva olduğunu iddia edemez ki.